Şerafettin Çakmak, bin dokuz yüz seksen iki doğumluyum. Dünya İyilik Hareketi'ni başlatan kişi olarak, kurucusu olarak dünya toplumsal uyuşturucuyla mücadele ve aynı zamanda bu hareketin bir ferdiyiz. Amacımız dünya uyuşturucusunu bitirmektir, dünya uyuşturucusuyla mücadele etmektir, gençlerimizi korumaktır ve aynı zamanda bu dernek adına da yaptığımız projelerle kendi kaynağımızı elde edip ve kendi imkanlarımızla bu mücadeleyi etmektir. Dernek yaklaşık bir yıl önce kuruldu. Bu bir yıl içerisinde kırk üç tane Türkiye genelinde şubemiz var. Çok güzel bir mücadelemiz var. Batman'dan, Şırnak'tan, Türkiye'nin hemen hemen her tarafında biz varız. Allah'ın izniyle daha da olacağız ve aynı zamanda güzel projelerle kendi istihdamımızla ayakta duracağız. Bizim Ocakbaşı Dünya Toplumsal Uyuşturucuyla Mücadelenin bir projesidir ve aynı zamanda istihdam projesidir. Aynı zamanda yüzde yirmi beş şehit ve gazi ailelerine indirimle hizmet etmekteyiz ve her ay gelirinin yüzde onu da yetim ve yoksul çocuklarına kar marjını onlara bırakıyoruz, onlara yardım ediyoruz.